Merhabalar, bugün de sizlerle beraber Brawl Stars oyun oynuyoruz. Çok istemişsiniz. Neyse, başlayalım. Kenji'yi beş yüz kupa yapmaya çalışacağız. Başka hangi oyunlar istiyorsunuz yorum, yorumlara yazın. İstediğiniz oyun oynayalım. Evet, bir sürü karakter. Ash ve Crow bizi birazcık zorlayabilir ama her şeyin üstesinden geldiğimiz gibi bunun da üstesinden geleceğiz. Neyse, Granny oynamamı isteyenler Granny yazsın. Döner efsanesi oynamamı isteyenler de döner efsanesi yazsın. Neyse, böyle yükleri toplayalım çimenlerde, çok dikkatli olun. Bakın mesela burada iki salak dövüşüyorlar. Mesela bak, onun canı çok az, ben gideyim onu böyle bir alayım. Aha, salak dedim, ben de geldim. Ama biz salak değiliz. Yani bir zahmet beğenin. Yorum da yapın. Abone de olun, bildirimleri de açın. Hasta hasta video çekiyorum, Allah Allah. Burada hiç gözükmemem lazım. Leon'un peşinden gidiyorum ama ölebilirim. Aha, Crow. Tabii ki de onu ben alacağım. Kötü çocuk. Leon Baba Piro neredesin? Leon hesaplaşmazsa hesaplaşma, gel lan buraya. Amına amına. Nereye gitti lan? Amına. Pardon, küfür etmiyordum çok. E, kusura bakmayın. Nasıl alacağız bunu? Öldüm ya. Abi adam korkak hep kaçıyor ya. Neyse. Olacak olacak.
Time to chop and drop.
Selam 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 selam. Oğlum ne var lan? Bundan alak mı arkadaşlar? İstemiyorum. Ne alalım? Biriktiriyorum bak, bunu alabiliyorum. Bunu alayım mı? Ana Shelly. Balon Shelly. Oğlum Leon'un kostümünü ben çok istiyorum. Leon kostümlerine bak.
Oğlum dükkanda ne var? Bu illa bana bir şey aldırmak istiyor bakın. Neyse durun bir yan hesaba geçelim. Bu da Pro Zilan. Bu en kötü hesabım. En kötü hesabım.
Great. Time for more humiliation.
Uf, uf, uf. Günlük hediyemizi alalım, bir de bir tane efsanevi açacağız arkadaşlar. Oğlum bu ne zaman açılacak? Evet, burada yirmi dört karakterim var. yirmi dördünü de şey yapabiliyorum. Bakın. Nasıl ama daha dün çıkardım. Buzz, Tara, Berry, Edgar, Gale, Mandy, Frank, Ems, Bo, Darryl, Carl, Jackie, sekiz bit, Dynamike, Jessie. Bakın kostümüne. Romantik Dynamike. Dynamike de işini biliyor ha. Neyse hemen yan hesaba geçelim. Sen ne gidi Dynamike. Wasabi. Benim en sevdiğim çift hesaplaşma. Dur bakayım. Saplama makinası. Saplama makinası on beş bin kupa olmuş. Mortis, Ringer Food. Merhaba, merhaba. Benim adım Talha. Kuzenim bu arada.
Time to make a splash.
Uy. Baba Piro. Saplar geçer. Senin önünü saplar geçer. Çok güzel şarkı yeteneğim var bu arada. Stu, Buzz, Poco. Poco. Oğlum yeter lan.
Only my heart is stronger than my brain.
Sen onu al aga. Ben de gideyim de şunu alayım. Neyse birazdan en sevdiğim oyuncunun bir hesabına bakacağız. Edgar Baba Piro her zaman korkaktır bu arada. Oğlum adam tüm çimenleri görüyor lan. Edgar. Aha, ne yapıyor? Öldü yani. Abo. Tüm arkadaşlar ceza rap yapar.
Benim en büyük korkum Frank'tir abi.
Even monkeys for some
Vay aa, en güzel kızlar bende var. En güzel kızlar.
Like this, except
Oğlum bu Poco neymiş lan? Bu Poco neymiş lan? Uh.
Yo, I'm in charge.
Oğlum bu Ahmet Spor mu diyor lan? Neyse. Ne alalım Leon?
Invisibility. We can do this.
Mickey Jones. Şibili dop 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 dop.
Let's go.
Al bakalım onu. Bakın şimdi ben Leon'la aşırı iyi oynuyorum ha. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Şibili dop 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 dop. No way. Gidin lan. Abimlere selam, çatışmaya devam. Bam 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 bam. Bakın bakın. Burada bir gavur var. Kaç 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 kaç. O ne amına koyayım. Ya ben salak gibi küfür ettim.
Invisibility.
Pardon, kusuruma bakmayın, ben gittim küfür ettim. Net ban yedim bu arada. YouTube beni banlama. Yani zor durumda bırakıyorlar beni. Yani beni zor durumda bırakıyorlar. Üstümüze iyilik, sağlık arkadaşlar. Cezalar abi ben çok kötü dost. Dynamite abimiz de bize yakışıyor. Güller filan atıyor yani. Yani güller filan atıyor. Biz de tek değiliz ha. Abo gidiyorum. Neyse bende on yedi tane var. Beni öldürene on yedi tane beleş.
Ortalık gittikçe kızışmaya başladı. Hesaplaşmaya mı kaldık? Aa benim Dynamite Baba Piro yüzünden kaybettim. Abi geç ya abi ya.
We can do this!
Ben de ağlıyorum. Neyse en güçlü karakterimizi alalım. Dur Frank Frank yok. Oğlum o hangi karakter? O neydi lan? Neyse bu son maç. Bunu da kaybedersem videoyu kapatıyorum. Kazanırsam şimdi Brian oynayacağım. Ortalığı bir kolaçan edeyim abi. Aha burada iki tane var. Şibili dop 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 dop. Şibili dop şibili dop. Abi. O ne o ne? Yani bakın şey ne söylemiyorum da. O ne lan? Cucu. Cucu mudur? Cucu mudur? Nedir lan o? Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Do this if I can't believe I have to do this.
Epic. Aha en sevdiğim kuzenim varmış, o da gitmiş. Neyse herkese görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oradan tıkla, buradan tıkla, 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 tıkla.